Gel vatandaş gel. Taşlarımız var, taşlarımız. Şey bir de şey alıyoruz. Böyle şey var ya, eleman falan. Bir de şey arıyoruz, patron.
Patron biziz.
Ha, patronumuz var. Yok yok, patron var. Bu da arkadaşım Zeynep.
Ben niye böyle? Bak, marka benim markam. GTM güvenilir.
Oğlum ikimizin iki de marka.
İlk ben markayı buldum.
Ama ikimizin markası.
GTM özel marka.
Evet, özel mal. Bayağı özel mallarımız var. Hatta şöyle gösterelim.
Markası GTM güvenilir mal.
Kaplan gözleri diye bir taşlar var. Bunlar 40 lira.
Yok, onlar 20 30 lira değil miydi en son?
40 40. Bak şu mavi taş.